Kibir şeytana hastır. Şeytanla dost olanın akıbeti iflastır. Dünya hırsı doyurmaz. Yedikçe aç kalırsın. Kibirde yükselirsen kabirde alçalırsın. Dostun postuna kanma. Allah'tan başkasına güvenip de yaslanma. Var gününde sevilir, el üstünde olursun. Dar gününde kendini yapayalnız bulursun. Şeytan ancak eunzü besmele ile diz çöker. Para, pul insan olmaya yetmez. İnsanda irfan yoksa ceset beş para etmez. İnsanoğlu nankördür. Herkes de kusur görür, kendi nefsine kördür. Diplomalı cahiller Kur'an'a kin üreten bir zümreye dahiller. Hiçbiri kurtulamaz girdiği dar kafesten ve hiçbiri de utanmaz tükettiği nefesten. Sırattan geçmek için iki kanat gerekli. Biri Kur'an, biri de düşünmektir sürekli. Dine hurafe katma. Türbede mum yakıp da şirki din diye satma. Yanlarında dururken Kur'an gibi bir liman, gör ki şirk denizinde boğuluyor Müslüman. Kendini helak etme. Cahillerden yüz çevir, boşa nefes tüketme. Çünkü canlı cesetler ne görür ne duyarlar. Onlar çağdaş putların buyruğuna uyarlar. Kadere küsme sakın. Bil ki seni yaratan sana senden de yakın. Ne gaflet, ne cehalet, ne sefalet kaderdir. Allah ancak sabreden kullarla beraberdir. Çağdaşlık dedikleri çürümüş bir ahlakın erozyon delikleri. Her şey açık bu dinde. Şeytana dikkat diyor 190 ayetinde. Ne yazık ki insanlar bu çığlığı duymuyor. Hayvanları ürküten vahşetine doymuyor. İnsanoğlu aldanır. Servetini gördükçe kendini Karun sanır. Secde eder, tapınır kotrasına, jipine. Bilmez ki nice Karun girdi yerin dibine. Kur'an'da ümitsizlik haramdır Müslümana. Her çilenin bir ecri, gecenin fecri vardır.